Arkadaşlar selamünaleyküm. Herkese kolay gelsin. Yeni bir Lada Samara videosuyla daha karşınızdayız. Şimdi bu arabalarda genelde hararet sorunu sıkıntısı oluyor. Bu hararet sıkıntısı iki çeşit oluyor. Bir tanesi kullanım. Devreye göre, vitese göre vermezsen doğal olarak her araba hararet yapıyor. İkincisi fan müşüründen yapabilir, fan motorundan yapabilir, termostattan yapabilir, hortumlardan yapabilir. Bunların hepsini denediniz, herhangi bir çözüm bulamadınız. Tekrar hararet yapıyorsan devir daim şu elimde görmüş olduğunuz parça devir daim soğutucu boru olarak geçer. Özellikle bunu her ustaya gittiğinizde muhakkak bir boruyu muhakkak bir kontrol ettirmenizi tavsiye ederim. Aynı şey bizim başımıza geldi. Şöyle ters çeviriyorum. Şurada görmüş olduğunuz gibi şu delik ve biz bunu fark etmedik. Bunu götürdüğünüz ustaların çoğu da fark etmedi. Ve arabanın fan müşüründen fan motoruna kadar hepsini değiştirdik. Değiştirdikten sonra en son buna kaldı. Bunu da kendimiz bulduk. Bu parça çok büyük parça değil. Yani parasal olarak 60-70 liralık bir hikaye, fazla bir şey değil. Ne olursa olsun ustaya gittiğiniz zaman arabanızda hararet varsa, sıkıntı yaşıyorsanız bu boruyu da muhakkak kontrol ettiniz. Bu borunun yeri şu arka taraftadır. Şöyle arkada kalır. Motorun arkasında iç taraftan. Aynen bu şekilde. Arada şöyle küçük bir bypass hortumu vardır. Genelde hortumdan da kaçak yapabilir. Yani sıkıntıyı bu şekilde çözdük. Şu anda aracımızın herhangi bir hararet sıkıntısı yok. Gayet güzel. Çekiş güzel. Gayet normal. Hararette dikkat etmeniz gereken hususlardan bir tanesi de kullanımdır. Ne olursa olsun kullanırken çok yüksek devirlerde kullanıp motoru kasmanın bir anlamı yok. Motor zaten yetiyor kendine göre. Arkadaşlar çok selamlar. Herkese kolay gelsin. Görüşmek üzere.